Yağmurlu, buz gibi soğuk bir Gülbahçe sabahından günaydın herkese. Akşam şiddetli rüzgarın peşinden hava durumuna baktım, yağmur gösteriyordu. Ben de geldim bu ılıcanın içine, şuraya kurdum tulumumu, içinde yattım. Birazdan bu sıcak suya gireceğim çünkü burası bayağı bir soğuk. Bu oda, bu odanın içi sıcak da dışarısı çok soğuk ve şu kapıdan acayip soğuk rüzgar geliyor. Şurada önce bir duşla güne başlayacağım. Sonra bir olta atarım. Karnımın acıkması için biraz bekleyeceğim. Biraz ortalıkta dolaşırım. Sabah sporu olur, yürüme yaparım falan. Gece burada yalnız değilmişiz. İnternetten bakınca kurt ayak izi olduğu belli oluyor. Bak şu gayet net. Alt tarafı ters kalp gibi ve dört parmak eşit. Benim yattığım yer şurası. Kurt arkadaş gelmiş. Bakın bu ayak izinden gayet belli. Gelmiş. Gelmiş. Şurada son ayak, ayak izi var. Büyük ihtimalle ben horluyorumdur. Horlamaktan vazgeçip hemen hemen aynı bastığı yerlere bak, şurada iki tırnak burada var, iki tırnak burada var. Aynı yerlere basarak geri dönmüş. Önce şöyle gitmiş. Şu en yakın su içebileceği yer. Oradan su içmiş. Sonra şuraya gelmiş. Büyük ihtimalle şu karşıda köpekler havlayıp duruyor. Bak şurada siyah köpek. Şurada bir kapının yanında. Oradan geri gelmiş. Yok, geri gelmemiş. Oradan şöyle gelmiş. Şurada ayak izleri var. Buradan da geri dönmüş. Sonra buraya nereden geldi bilmiyorum. Gelmiş. Ben horluyorsam o sesi duyup kaçmıştır. Rüzgar bisikletin haricinde de benimle uğraşıyor. Oltayı şöyle atıyorum. beş dakika sonra buraya geliyor. Şimdi ben de gittim şuraya attım oltayı. Suyumuz ısınıyor. Dünyanın en zengin insanının kahvaltısına hoş geldiniz. Çayımız. Şu bardağı şuraya koydum ki ısınsın diye. Yoksa çabuk soğuyor. Zeytin ezmesi, kahvaltılık sos, Nutella, beyaz peynir, domates, tuz, bal, su, çay hepsi bir arada. Ve şöyle güzel bir manzaramız var. Dağlara karşı bakıyoruz. Şu evlerin birçoğu boş arkadaşlar. Burayı yazlık olarak kullanıyorlar herhalde. Hemen kahvaltıda ayrıca kızarmış ekmek de olacak.
Balık tutamamanın ikinci günden herkese selamlar. Balık tutamıyorum ama suç bende değil. Rüzgar oltamı kıyıya götürüyor. Oltayı çıkartıyorum, balıklar atlayıp zıplıyor ortalıkta. Havuzun suyu şuradaki delikten çıkıyormuş. Yani burayı kapatmışlar ki içerideki havuzun suyu yüksek olsun diye. Bak şuradan ne kadar hızlı akıyor. Hmm, çarçabuk yenileniyor yani. Dün ben sabunlanırken de öyle oldu. Sabunlanmaya çalıştım. Sabun köpürmedi ama su bir anda tertemiz oluverdi. Bir de bak şurada küçük bir alandan da çıkıyor. Bu suyu parmağımı soktum, tattım. Çıkan su da tuzlu. Deniz suyuyla karışmıyor demek ki. Şu aralıktan geliyor ve burası sıcacık. Suyu kontrol ederken bakın ne buldum. Ben birazcık kaldırdım ama böyle bir kolye çıktı. Neymiş bu? Bir kobra. Bunu niye takar ki insanlar? Gayet de ucuz bir şeye benziyor. Şimdi kobra, ben nakış desencisi olduğum için kobrayı hiç ummadığınız birçok birçok şeyde görebilirsiniz. Mesela sağlık neydi? Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın logosunda kobra görebilirsiniz. Doktorların amblemi kobradır. Ama bu hiçbir işe yarayan bir kobra değil. Bu gümüş bile olmayacak bir kobra. Antik Mısır'da da bilgeliği temsil ediyordu sanırım. Tanrısal bir gücü olduğu söyleniyordu. Dünyanın en zengin mutfağından herkese merhaba. Dün akşam buraya gelirken şu yoldan abinin biri kuşkonmaz topluyordu. Bir tanesinin tadına bakabilir miyim dedim. Güzeldi tadı. Nasıl dedim toplarım ben bunu? Adam dikenlerin içinde dedi. Burada bütün dikenleri dolaştım. Hiç öyle bir şey yok. on iki bin beş yüz adım atmışım. dokuz buçuk kilometre eder. Bugün mutfakta size portakallı Pekin ördeği nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Şaka şaka, menemen. Ateşimiz hazır. Şöyle ocağın altını açayım biraz.
Çayımızı önce ısıtıp haş, kaynatıp çayımızı demledik. Şimdi menemeni yapana kadar o da demlenmiş olacak. Bakalım. Daha başlamamış. Başlıyor işte demlenmeye şimdi. Menemeni bitirdim. Çayımı içtim. Bir bardak daha koydum. Onu da içiyorum. Şimdi balıklara attığımız ekmek olduğu için ekmeğimiz bitti. Bakkal nerede diyorsunuz? Şu aradaki evin yanı bakkal. Ama buradan oraya gitmek, gelmek kırk dakika sürüyor. Çünkü buradan sol tarafa yürümem lazım. Şu tepenin eteğine. Oradan dereyi geçeceğim. Bir daha bu tarafa geleceğim. Bakkala gideceğim, geleceğim. Tam kırk dakika sürüyor. Şimdi düşünüyorum. Gideyim mi, gitmeyeyim mi? Gidersem burada yine tahta yakarak kahvaltı yaparım. Gitmezsem, gerçi vişne suyu var. Gitmezsem de gaz ocağını kullanmam gerekiyor. Şimdi onu bir düşünüyorum ben. Evet, o ekmeği almaya gidiyorum. Bakkal böyle eziyet işte. Buraya gelince çorabı çıkartıyorsun. Ah, karşıya geçince çorabı bir daha giyiyorsun. Çünkü çıplak ayakla terlik çok fena kayıyor. Burada da tek başımayız, sakatlanmayalım diye bu dereyi geçip burada çorap giyiyoruz. O bahsi geçen ekmeği almaya gittik. Şimdi burada rüzgarın dinmesini istiyoruz ama şuradaki pervaneler ve şu taraftaki pervaneler neden var? Niye var? Çünkü burada rüzgar olduğu için var. Buranın rüzgarı dinmez demek ki. Etrafımıza baksak anlayacakmışız. Tekrar karşıya geçmek için yine ayakkabılarımızı, çorabımızı çıkartacağız. Hazırsak üşüyoruz. Paçalarım aşağı düşmese bari. Yosunlu bir de taşlar terlikle de kayıyor. Burada şap diye yüzüstü düşsek ne güzel olur be. Sıcak termalimiz var. Hayat istediğin gibi gel. İşimiz bu. Yaşamak. Evet, bu geçiş de bitti. Yine çorap giyiyoruz.
Bakkala gittim geldim. Şimdi ben buraya dün saat ikide geldim. Dün ikiden bu yana saat akşam beş falan oldu. Hiç kimse gelip gitmediği için, bakkala giderken değerleri, eşyaları yanıma almam gerektiği için bu kez almadım. Yük oluyor çünkü bana. Bu kez burayı kilitledim. Bundan sonra burası benim. Hadi bakalım. Dünden beri gördüğünüz şu evler terk edilmiş. Halbuki ne kadar güzel yeri. Nehir kenarında bağı bahçesi var. Bunlar ya burayı terk etmişler ya da baba anne öldü, çocuklar okudu, memur falan oldu veya şehirde yaşamaya başladılar. Her neyse, benim söyleyeceğim, burada su yoksa hiçbir şey olmaz. Hiçbir yerde. Tarla bile satıyor olsanız suyu yoksa yarı yarıya düşer fiyatı. Su her şeyden önemli. Bu aile burada seracılık yapmış ama suya kesinlikle ulaşamamış. Ee, bir tane tulumba var. Oradan da büyük ihtimalle buradan tatlı su çıktığına göre oradan da e, buradan tuzlu su çıktığına göre oradan da tuzlu su çıkıyordur. Burada barınmak için uğraşmışlar. Her halinden belli yani. Evde oturulmuş, seracılık yapılmış, bahçeye bir şeyler ekilmiş ama olmamış. Eğer ölüp gitmedilerse. Zaten buraya ulaşım da yok. Şuradan şuraya tekne alsan sürekli çalındı çalınmadı derdi olur. Bakkala gitsen zaten bu dereyi geçsen de uzak bakkal. Bir araban olsa karadan geleyim desen güzel bir araban olması gerek ki buraya gelsin. Kışın zaten gelemezsin. Çamura batar kalırsın. Diyeceğim o ki böyle nehir kenarı güzel, işte deniz kenarı sessiz sakin bir yerde huzurlu bir yaşam istiyorum derseniz bu hayat çok zor. O yüzden insanlar şehirlere gidip rezidanslara yerleşiyorlar. Peki yapan nasıl yapıyor? Eskiden imece vardı. Sen patlıcan ekiyordun, ben domates ekiyordum. Bunları gayet rahat bir şekilde değiştiriyorduk. Birbirimizin tarlasına koşturup geliyorduk ama şimdi öyle bir şey yok. Kapitalizm almış başını gitmiş. Ve bu doğada yaşamak bir iş yerinde çalışıp maaş kazanıp ödeyip hayatını idame ettirmekten çok daha zor. Burada doğada hayatta işin bitmez. Sürekli çalışmak zorundasın. Bahçeyi sula, buda, kaz, evin eksiklerini gider. Yani asla bitmeyecek hayvan gübresi temizle, toprağı gübrele, asla bitmeyecek işler. Şimdi bugün <clears throat> şurada bataryamız var.
Güneş çok az olduğu için sadece telefonu doldurabilecek kadar enerji depolayabildik. Dün çünkü buraya geldiğimde burası zifiri karanlıktı. Zaten burada hiçbir ışık yok içeride. Işık falan, hiçbir ışık kaynağı yok. Tavanda bir delik var, oradan ne geliyorsa geliyor. Yakınlarda da elektrik direnlerinde lamba yok. Dün burası geldiğimde ay ışığından başka herhangi bir şey yoktu. O da yer yer bulutta gelip bir görünüp bir gidiyordu. Buraya geldim, oturdum işte orada havanın bozduğunu düşündüm, taşındım dedim ya. O zaman geldim içeriye oturdum, ezan okudu. Ben de içeride kendimi görmek için, yani bir şeyler yapmak için ışık yakmıştım. Ezan okuyunca dedim mübarek Ramazan günü birisi Ilıca'dan nurlar yükseliyor diye şey yapmasın. Akut'u itfaiye aramasın. Urla polis karakolunu aradım. Dedim ben böyle böyle bisikletle geziyorum. Bugün dedim yağmur yağacağı için Ilıca'nın içinde kalacağım. Buradan da dedim birisi ihbar ederse işte ışık çıktı akut makut falan derlerse dedim ben varım içeride. Polis de bayağı güldü de notunu aldı. Güzel bir anı yapmış olduk. Bir on dakika beraber karşılıklı güldük polisle. Bu su işte on sekiz yirmi derece diyorum ya sıcaklığı. İçinde çok da durunca da sıcak gelmiyor. İnsan üşümeye başlıyor. Bu kez dışarı çıkınca daha çok üşüyorsun. Hele şu kapıdan acayip soğuk geliyor. Bugün yapacak bir şey yok. Şu on on beş dönümlük alanda on altı buçuk kilometre yol yapmışım bugün. Kahvaltıyı oraya götür getir, öğlen yemeğini götür getir. Şimdi bir makarna yapacağım. Eğer hiçbir şey olmazsa bugün bu videonun sonu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.